Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Ve uzun süredir beklenen an geldi çattı ve Trabzonspor'un rakibi Kopenhag oldu. Evet, biz dünkü videomuzda hangi takım olsun, hangi takım olmasın diye yorumlarınızı gönderin demiştiniz. Genel itibariyle Kopenhag takımı tercih edilmeyen bir takım olarak dikkat çekti. Ama Trabzonspor kurada grubun ya da rakipler içerisinde en güçlülerden bir tanesini çekti diyebiliriz. Ben tercihen birinci tercihimde Kızılyıldız olmasın demiştim. İkinci tercih olarak da Kopenhag'ın olmasını istemezdim. Ama Kopenhag geldi. Trabzonspor için güçlü bir rakip diyebiliriz ama Trabzonspor'un eleyebileceği bir takım da olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yani Danimarka futbolunun önemli ekiplerinden bir tanesi, en güçlü ekiplerinden bir tanesi ve geçtiğimiz sezon ligi şampiyon olarak bitirmiş bir takım. Çıkarttığı önemli futbolcularla tanınan bir takım. Bizim forvetimiz Cornelius'un da eski takımı ki Cornelius konusunda Kopenhag takımı gerçekten geçmişte çok akıllı transfer politikaları izlemiş ve oyuncuyu iki kez önemli kulüplere satma başarısını göstermiş. Bu da önemli bir detay. Evet, Kopenhag takımı Şampiyonlar Ligi'nde kura çekerken onlar da kuşkusuz ki Trabzonspor'un çıkmasını istemezlerdi. Yapılan açıklamalar da o yönde. Ama sonuçta kura çıktı. İki güçlü takımdan bir tanesi Şampiyonlar Ligi gruplarına kalamayacak. Çıkamayacak olan takımın Kopenhag, Şampiyonlar Ligi'ne kalacak olan takımın Trabzonspor olmasını diliyoruz. Şimdi biz Kopenhag takımı ile ilgili bir araştırma yaptık. Aslında bu araştırmamızı kurallar çekilmeden önce yapmış, bitirmiştik. Çünkü muhtemel takımların hepsiyle ilgili bu anlamda bir çalışma yapmıştık. Ve bu çalışmalar doğrultusunda kura da bittikten sonra notlarımızı tekrardan gözden geçirdik ve sizlere bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Öncelikli olarak Kopenhag'la Trabzonspor'un ortak yönleri de çok var. Yani benzer yönleri daha doğrusu var. Onlardan da sizlere bahsedeceğiz. Stat anlamında bir kıyaslama yapmak gerekirse onlar Parken stadında oynuyorlar maçlarını ve 38.065 kişilik bir stadyum kapasitesine sahipler. Trabzonspor'a göre biraz daha küçük bir statları var ama Trabzonspor taraftarı gibi coşkulu bir taraftarının olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Hemen Kopenhag'la ilgili şu detayla başlayalım. Kopenhag'la Trabzonspor Avrupa Kupalarında isim olarak belki ilk kez karşılaşacaklar ama 1991 yılında aslında Trabzonspor Danimarka'nın Boldklubben takımıyla karşılaşıyordu ve o turda Trabzonspor rakibine karşı maalesef elenmişti. O kulüp daha sonra Kopenhag'la birleşti. Yani daha doğrusu Danimarka'da iki önemli kulüp var, iki eski kulüp var. Bunların birleşmesiyle beraber Kopenhag takımı kuruluyor. Yani bir anlamda da Trabzonspor'un rövanş maçı gibi de değerlendirebiliriz bunu. Gerçi Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu da bu anlamda bir mesaj verdi. Bir rövanş maçı olacak biçiminde bir söylemde bulundu. Evet, Danimarka ekibinin gerçekten şunu söylememiz lazım. Çok etkili oyuncuları var. Geçtiğimiz sezon önemli işler yapan ve takımın önemli parçalarından bir tanesi olan Danimarkalı Jens Stage isimli bir oyuncu var ve 36 maçta 9 gol 2 asist yapmış ve orta sahada oynayan bir futbolcu. Ve şimdi şöyle söyleyeyim, Danimarka Ligi'nde 12 takım var. 12 takımlı bir ligleri var. Ama oynadıkları maçlar fazla çünkü önce bir ligi bitiriyorlar. Ligi bitirdikten sonra playoff oynuyorlar ve bu şekilde oldukça kupa maçları da var. Ayrıca ekstra 1-2 kupa maçı daha var. Yani o sezon boyunca, yani az sonra rakamlarda da sizlere ifade edeceğiz. Sezon boyunca 50 maç oynayan futbolcu var. Bunu sizlere anlatacağız. Avrupa kupaları da dahil olmak üzere. Bunun detaylarını vereceğiz. Evet, bu oyuncu yani geçtiğimiz sezon orta sahadaki en etkili oyuncularından bir tanesi ve bu oyuncu Werder Bremen'e 4 milyon euro karşılığında satıldı. Ve Kopenhag takımı bu sezon iki önemli transfer yaptı. Ben oyuncuların sıralaması sırasında da bu yeni oyunculardan sizlere bahsedeceğim. Önce güzel bir haberle başlayalım. Aslında sakatlık kötü bir şey ama hani Kopenhag'la karşılaşacağımız için yani bir oyuncunun, önemli bir oyuncunun sakatlığıyla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdi Kopenhag takımının bir kalecisi var. Grabara isimli Polonyalı bir kaleci. Şu anda piyasa değeri 4 milyon euro olan bir kaleci ve geçtiğimiz sezonda önemli işler yapmış, önemli başarılar elde etmiş olan bir kaleci. Liverpool'dan transfer olmuş geçen yıl 3,5 milyon euro karşılığında, yani 2021-2022 sezonunun başında Liverpool'dan transfer olmuş olan bir kaleci. Aynı zamanda zaman zaman da Polonya milli takımının da kalesini koruyan bir kaleci. Çok sık değil ama zaman zaman koruyan bir kaleci. Bu oyuncu ligin ikinci haftasında Aalborg takımıyla oynanan maçta, ki deplasmanda oynanan maçtı ve bu maçı Kopenhag takımı 3-1 kazanmıştı ki Kopenhag'ın bu sezon oynadığı 3 lig maçında almış olduğu tek galibiyetti bu. Ve bu maçın 8. dakikasında kalecileri Grabara rakibiyle çarpışması sonucu yüz kemiğinde bir kırılma oldu. Ve bu oyuncu Eylül ayının ortasına kadar futboldan uzak kalacak. Bu Trabzonspor için ciddi bir avantaj. Kaleciye geçebilecek diğer oyuncuların tecrübeleri ve yeterlilikleri, hani bu oyuncunun neresindedir, hani tanımadığım için bilmiyorum ama bu oyuncu Kopenhag takımı için çok önemli, çok değerli bir kaleciydi ve Trabzonspor'la oynanacak olan kupa maçlarında, yani playoff maçlarında bu kalecinin oynaması beklenmiyor. Eylül ayının ortasına kadar sahalardan uzak kalacak. Raporlar bunu gösteriyor. Bunu güzel, tatlı bir haber olarak sizlerle paylaşmış olalım. Evet, tabii takımda Türkiye'den tanınan oyuncular da var. Mesela bir tanesi Babacar. Geçtiğimiz sezon değil, ondan önceki sezon Alanyaspor'da oynayan futbolcu şu anda Kopenhag takımının oyuncusu konumunda. Zaten Alanya'da kiralık olarak oynarken de Babacar Kopenhag'dan kiralık olarak gelmişti. Geçtiğimiz sezonu da Sassuolo takımında tamamlamış olan oyuncu bu sezon Kopenhag takımında oynuyor. Şu ana kadar 3 lig maçının geride kaldığını ifade etmiştik. 2 maçta oynadı ve bir katkı yapamadı bu oyuncu. Evet, gelelim diğer oyunculara ve Babacar, Kopenhag takımının şöyle bir özelliği var. Yani öyle çok yüksek bedelli oyuncu yok. En pahalı oyuncusu 7 milyon euro, 6 milyon euro, 4 milyon euro civarında bir bedelli oyuncuları var. Ama geçtiğimiz sezon bir oyuncuları var ki yani ortalığı kasıp kavurmuş. Hatta iki oyuncuları var ki ortalığı kasıp kavurmuş. Yani Kopenhag'a çok ciddi katkı sağlamış oyuncular. Bu oyunculara Trabzonspor'un çok dikkat etmesi gerekiyor. Onları sizlere birazdan anlatacağım. Şimdi bir tane Nijeryalı oyuncusu var değerli izleyenlerimiz. Geçtiğimiz sezon transfer edilmiş bir oyuncu ve 3,5 milyon euroya, özür diliyorum, 4,30 milyon euroya transfer edilmiş olan bir oyuncu. Nijeryalı bir oyuncu ve 20 yaşında. Amao ismi ve geçtiğimiz sezon Kopenhag formasıyla 55 maçta 14 gol 6 asist yapmış olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani ne kadar maç yükü olduğunu ifade etmek için söylüyorum sizlere. Ama bu sezon 3 hafta itibariyle bu oyuncunun skora bir katkısı yok. Herhangi bir istatistiği yok. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Aslında bu oyuncu çok değerli bir oyuncu ve transfer olması da gündemde olan bir oyuncu. O yüzden şu ana kadar Kopenhag takımında hiç oynamadı. Ama bu oynamama sebebi transfer söylentilerinden ötürü mü yoksa performanstan ötürü mü, o konuyla ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilim ama 3 hafta itibariyle geçen sezonun en flash oyuncularından bir tanesinin henüz oynamadığını ifade edelim. Evet, diğer oyuncu İsveçli ki bana göre de çok önemli bir oyuncu. Claesson.
Ve en pahalı oyuncu aynı zamanda. Kulübün en pahalı oyuncusu 30 yaşında ve bu sezon 3 maçta da oynamış. 3 maçta 3 gol 1 asistlik bir performans göstermiş. Yani Kopenhag takımının skora yönelik yapmış olduğu tüm gollerde etkisi olan, 5 gol attı, 4'ünde etkisi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. 2021-2022 sezonunda savaşın ortaya çıkmasından sonra, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinden sonra Krasnodar takımında olan bu oyuncuyu Kopenhag takımı ücretsiz olarak takımına kazandırıyor ve Kopenhag'a geldikten sonra da 10 maçta 1 gol 3 asistlik bir performans gösteriyor İsveçli oyuncu ve Kopenhag takımının da yani değer olarak, piyasa değeri olarak en pahalı oyuncusu bu. Aynı zamanda bu oyuncu İsveç milli takımında da oynuyor ve İsveç milli takımıyla 62 maçta 11 gollük bir performans gösteriyor. Diğer oyuncu ki bana göre geçen sezonun en flash oyuncusu bu. İspanyol oyuncu Pep Biel, 6 milyon euroluk bir değeri var bu oyuncunun ve bu sezon 3 maçta 1 gol 1 asistlik bir performans göstermiş. 3 maçın 3'ünde de 90 dakika oynamış bir oyuncu. 2019-2020 sezonunda 5 milyon euro karşılığında bu oyuncuyu Kopenhag kadrosuna katmış. Ve geçtiğimiz sezon, dikkatle söylemeye çalışıyorum, siz de dikkatle dinleyin ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu vurgulamak için. 47 maçta 18 gol 15 asist yapmış. Yani bunu sadece lig maçları anlamında söylemiyorum. Kopenhag'ın geçen sezon oynadığı tüm maçlar üzerinden değerlendirerek yapıyoruz. 47 maçta 18 gol 15 asist. Yani 47 maçta 33 gole katkı yapmış bir futbolcudan bahsediyoruz. Hani bazıları söyleyebilir ki hani maç sayısına göre bu rakam hani çok abartılacak bir rakam değil de denilebilir ama istikrar açısından maç grafiğinin sürekli devam etmesi açısından önemli bir istatistik olarak görüyorum. Ve bu oyuncu normalde 10 numara olarak oynuyor. Yani 10 numara da oynuyor. Forvet olarak da oynuyor ama asıl bölgesi 10 numara bu oyuncunun. Diğer oyuncusu Lucas Lerager, Danimarkalı oyuncu. 29 yaşında bu oyuncu da ve bu sezon 3 maçta da ilk 11'de görev yapmış. 10 kez de Danimarka milli takımının formasını giymiş olan oyuncu. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak sezonu tamamlamış ama bu sezon bonservisiyle beraber bu oyuncu 3,5 milyon euroya takıma kazandırılmış ve geçtiğimiz sezonsa 44 maçta 9 gol 3 asistlik bir performans göstermiş. Evet, diğer oyuncuya geçelim ki önemli, geleceğin önemli yıldızlarından birisi olması beklenen bir oyuncu. Johansen, İzlandalı futbolcu ve 19 yaşında bir futbolcu. 3 maçta da oynadı ve 3 maçta 1 gollük bir performansı var bu oyuncunun. Geçen sene 4,5 milyon euroya transfer edilmiş bir oyuncu. İzlanda milli takımıyla 19 yaşında olmasına rağmen 11 maç oynamış. A milli takımıyla 19 yaşındaki oyuncu İzlanda milli takımıyla 11 maç oynamış ve takımın önemli isimlerinden bir tanesi ve şu anda da oynuyor. Takımın oynayan oyuncularından bir tanesi. Sağ bek oyuncusu var. Johansen için de orta saha olduğunu ifade edelim. Lucas Lerager de orta saha. Onları belki söylemedim. Onları kaçırmış olabilirim. Sağ bek Dix. Hollandalı bir oyuncu. Onun da değeri 24 milyon euro civarında. Bu sezon iki maçta oynadı. Bir asist yaptı. Geçen sene Fiorentina takımından ücretsiz olarak takıma kazandırılan bir futbolcu. Evet, Danimarkalı bir oyuncu Christiansen, 4 milyon euro değeri var ve bu oyuncuyu Kopenhag kendi altyapısından takıma kazandırdı ve bu sezon 3 maçta da oynuyor. Yani şunu söyleyelim, hani genç oyuncuların da forma bulduğu, bakın iki oyuncu saydım size. Biri İzlandalı, biri Danimarkalı. 19 yaşındaki iki oyuncu da ilk 11'de sürekli oynayan, 3 maçın 3'ünde de ligde oynadıkları 3 maçın 3'ünde de oynayan oyuncular. Yani altyapıdan oyuncu yetiştiren ya da dünyanın farklı bölgelerinde yetenekli oyuncuları bulup takıma kazandırıp daha sonra da dünya futboluna sunan bir takım aynı zamanda Kopenhag. Mukairu Nijeryalı ve şu andaki piyasa değeri 2,5 milyon euro. Geçen sene Antalyaspor'da oynadı. Antalyaspor'da oynadı. Daha doğrusu Antalyaspor'dan Kopenhag'da kiralık oynadı ve bu sezon, geçen sezon 1,9 milyon euro karşılığında Kopenhag takımı bu oyuncuyu transfer etti. Yani Türkiye'den yolu geçmiş bir oyuncu daha var Kopenhag takımında. Evet, Gürcistan milli takımının önemli stoperlerinden, en önemli stoperlerinden bir tanesi Kovac Holova da bu takımın oyuncusu ve bu oyuncu geçen sene 2,5 milyon euro, yani geçen sene dedim 2021-2022 sezonunun başında Shakhtar takımından 2,5 milyon euro karşılığında bu takıma geldi. Bu sezon 3 maç oynandı ancak kendisi sadece bir maçta görev aldı. 2 maçta kadrodaydı. Özür diliyorum. Bu oyuncu şu ana kadar hiç oynamadı ama geçtiğimiz sezon takımın önemli parçalarından bir tanesiydi. 2 maçta kadrodaydı ama kadroda yer bulamadı. 37 kez de Gürcistan milli takımının formasını giydi. Şu anki piyasa değeri de 3 milyon euro. Evet, Slovakyalı bir oyuncu Vavro stoper bölgesinde oynuyor. Bu sene 4,5 milyon euro karşılığında Lazio takımından transfer oldu. Ve bu geldikten sonra zaten Gürcü oyuncu daha az forma şansı bulabildi. Lazio'dan geldi ve Slovakya milli takımında da 12 kez A milli olmuş bir futbolcu. Evet, bu şekilde hani takımın daha çok öne çıkan oyuncuları bunlar hemen hemen, yani bu oyuncular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oyuncu saydım. Yani zaten ilk 11'in ana gövdesini de büyük bir oranda bu oyuncular oluşturuyor. Yani bunlar bonservis ücreti en yüksek olan oyuncular arasından seçtiğimiz oyuncular. Daha doğrusu en yüksek olanları buraya aldık. Yani söylediğim gibi Kopenhag takımının öyle çok pahalı, çok değerli bir futbolcusu yok. En pahalı futbolcusu 7 milyon euro ama bir takım oyunu oynamaları açısından önemli bir kriter. Evet, 60 milyon euroluk bir piyasa değeri var Kopenhag takımının. Hani Trabzon'un piyasa değerinin bayağı bir altında olan bir takım. Ama sonuçta yani Kopenhag takımının basit bir takım olmadığını, köklü bir takım olduğunu ve güçlü bir takım olduğunu, bünyesinde 10 tane milli oyuncu barındırıyor. Bakın 10 tane milli oyuncu barındırıyor. Farklı ülkelerde oynayan 10 milli oyuncu barındırıyor. Evet, bakalım sonuç ne olacak ama Trabzonspor için güzel olmasını temenni ediyoruz. Bu arada diğer eşleşmeler de belli oldu. Karabağ Ferencvaros galibi Şerif Victoria Pilsen galibiyle oynayacak. Biz isterdik ki bu kurayı çekelim ama olmadı. Bodo Glimt Zalgiris, Ludogorets Dinamo Zagreb galibiyle oynayacak. Kızılyıldız Puzinik Maccabi Haifa Apollon galibiyle oynayacak. Ve sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olan 4 takım, şampiyon yolundan gelen 4 takım bu şekilde belirlenmiş olacak. Evet, biz bu zamana kadar yapılabilecek en kapsamlı değerlendirmeyi yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah sizlerin de Trabzonspor taraftarlarının da ilgisini çekecek ya da bilgi dağarcığına katkı sunacak olan bir video olmuştur diyerekten hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın.